Yumurtaya olan talebi de artırdı. Havanın ısınmasıyla da yumurta üretiminin artması bekleniyor. Ayrıntıları A Haber ekibinden Halil İbrahim Uğur ve konuğundan alacağız şimdi. Halil İbrahim.
Manuel, sizin de ifade ettiğiniz gibi hem on bir ayın sultanı Ramazan ayında hem de koronavirüsü nedeniyle sokağa çıkma kısıtlamasının yaşanması yumurta tüketimini artırdı. Buna e, istinaden de aslında zaman zaman da yumurta fiyatlarında artış yaşandı. Peki bundan sonraki süreçte neler bekleniyor? Dilerseniz o sorunun yanıtını Adana Veteriner Hekimler Odası Genel Sekreteri e, Veteriner Hekim e, Doktor e, Erhan Ayna'dan dinleyelim. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bayramınızı en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Az önce ifade ettiniz, Ramazan bayramı sürecinde insanlarımız doğal olarak ve Covid'in de etkisiyle mutfakta biraz daha maharetlerini göstermeye başlamıştır. Malumunuz en değerli besin öğünümüz sabah kahvaltımız. Sabah kahvaltısında özellikle e, yoğun tempo, iş temposu aktivasyonlardan dolayı ihmal ediyorduk. Bu süreçte ister istemez bizler kahvaltının anlamını öğrendik. Kahvaltımızın vazgeçilmezi yumurta. Şimdi Ramazan ayı dolayısıyla tatlılar, börekler, çörekler, yumurta ana arterimiz. Yumurta fiyatları arttı mı? Ee, aslına bakarsanız çok da artış olmadı. Üretim maliyetlerini düşündüğümüz zaman şu anki bu tesisimizdeki e, işletme verilerine baktığımızda bir kep yumurtanın maliyeti on dört ila on altı lira arasında tekabül etmekte. Sağlıklı besin alıyoruz, protein alıyoruz. Özellikle çocukların bes-, zihinsel ve bedensel gelişimindeki olmazsa olmazımız yumurta. Proteinin, karbonhidratın, yağın aktif olarak en kısa vadede en ucuz maliyetle alabileceğimiz gıdamız yumurta şu an olması gereken değerinde mi? Hayır değil. Malumunuz bu süreçlerde ister istemez her şeyin fiyatı kısmen bazı spekülatiflerle fırsatçılar tarafından arttırılmış olabilir. Fakat hayvansal üretim bantlarındaki üreticilerimizde kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Bu süreçlerde maliyetlerin artmasına rağmen en ufak bir artış yapmayıp bilakis o yükü sırtlarına taşıyıp ciddi düzeyde, bakın burada bir kepin maliyeti aslında verilere, datalara baktığımız zaman yirmi lirayı geçiyor. Fakat üretici o yükü sırtına alıp bu sıkıntılı süreçte halka en iyi, en uygun, en ucuz, en sağlıklı gıdayı vermek üzere elinden geleni yapmakta. Bakın buradaki tesiste bizler veteriner hekimler olarak neden önemliyiz? Onu da kısaca vurgulamak istiyorum. Bu bandımızda özellikle zoonoz hastalık açısından salmonella olmazsa olmaz en ciddi insan sağlığı açısından etkenlerden biri.
Tesisimizde aşağı yukarı sekize yakın veteriner hekim ciddi düzeyde kontrol altında tutmakta. Sizlere en sağlıklı, en uygun yumurtalar sofranıza bizlerin aracılığıyla ulaşmaktadır.
Efendim çok teşekkürler.
Teşekkür ederim ilginize. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İşte görüyorsunuz yumurta üretimi şu anda kısıtlamaya rağmen, sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen rutin bir şekilde devam ediyor. Hava sıcaklığı arttı ve buna bağlı olarak da ilerleyen günlerde yumurta tüketiminin azalması bekleniyor. Hal böyle olunca da fiyatlarda da yine düşmesi, fiyatın düşmesi şimdiden planlanıyor diyelim ve sözü Adana'dan tekrar İstanbul Merkez Stüdyolarına bırakalım. Banu
Halil İbrahim Uğur'a ve konuğuna teşekkür